Büyükler Dünya Judo Şampiyonası'nın üçüncü gününde erkekler yetmiş üç kiloda Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de devam eden Büyükler Dünya Judo Şampiyonası'nda yetmiş üç kiloda Bilal Çiloğlu sıkletinde dünya üçüncüsü oldu.Çiloğlu, ilk turda Bahamalı Andrew Munnings'i üç shido ile ikinci maçında Moldovalı Petru Pelivan'ı bitime on beş saniye kala, üçüncü turda Bulgar Mark Hristov'u üç shido iponla yenerek çeyrek finale kaldı. Judocu bu turda Azerbaycanlı Hidayat Heydarov'u waza-ari puanıyla yenerek adını yarı finale yazdırdı. Çiloğlu bu turda Gürcü Leşa Şavdatuashvili'ye altın skorda yenildi ve bronz madalya için Özbek Kikmeishloh Turaev'le karşılaştı. Rakibini waza-ari puanıyla yenen milli judocu dünya üçüncüsü olarak kürsüye çıktı. Aynı sıkletteki Bayram Kandemir ise ilk turda Costa Rikalı Julian Sancho karşısında bir ila sıfır waza-ari geriden gelerek rakibini iponla yendi. Kandemir, ikinci turda iki bin on yedi Dünya Şampiyonu Japon Soichi Hashimoto'ya yenildi. Şampiyonanın yarın dördüncü gününde erkekler seksen bir kiloda Muhammed Mustafa Koç müsabakaya çıkacak.